Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hatay ile ilgili bir mozaik çalışması başlıyorum. Hatay, insanlık tarihinin en eski yerleşim yerlerinden birisidir. Tarihinde farklı medeniyetlere ve uygarlıklara ev sahipliği yapmıştır. Bu kentte farklı inanıştan insanlar bir arada yaşamışlardır yıllarca. Bu mozaikte bunu özetler nitelikte. Yolda yürürken bir kilise çanı ya da bir sinagog ve bunların yanında da bir camiyi ancak bu şehirde görebilirsiniz yan yana. Bu mozaikte bu üçlemeyi anlatıyor. Çan, ezan ve hazan, yani üç kelime bir şehir.